Merhaba arkadaşlar, benim Can Kılıç. Bu videomuzda sizlerle beraber Doritos Risk'i tatacağız. Şöyle göstereyim. Ben bunu bayağı bir aradım. Babama dedim, çalıştığı yerde vardı. Bulduk. Acı. Ee, tadalım. Bu ikinci abur cubur tattık videosu. Şu üstünde de ne yazıyor size diyeyim. Şöyle göstereyim. Şurada. Dikkat, bazı cipsler çok acılı. Çok acı. Bir tane alıyorum hemen. Şöyle göstereyim. Acı. Sonradan geliyor. Çok acı. Su da yok. Çok acı. Oh, hayır. Baharat ve acı biber çeşnili mısır cips. Acı cips. <coughs> Arkadaşlar ben açıklama kısmına tek başımda tek başıma video çekeceğim dedim de o değişebilir. En fazla iki ya da üç kişi olabilir. Kardeşim var altı yaşında. Belki onu da videolarda yapabilirim. Bir tane onunla çekecektik. Ağladı. Hayır çekmeyeceğim dedi. Küstüm dedi. Ben de sen bilirsin dedim. Hmm. Bir tane daha alayım. Tatlı. Acı değil. Acısı hala duruyor.
Arkadaşlar bu arada bu cipsi biraz zor bulursunuz. Ben zor buldum. Baktım bakkala falan yok. Marketlere baktım, iki tane yok onda da. Babama dedim, o buldu orada. Hmm. O getirdi bana. İki tane almıştı. Birini yedim. Bunu çekiyorum şimdi. Beş tane atacağım aynı anda büyük. Üç tane olsun. Üç tane atıyorum. Acı yok. Acı değil. <laughs> Acı çıkmadı ya. Şanslıyım. Aa. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlar atmayı da unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.